Arkadaşlar merhabalar. Selim üç beş laf atıyordum pardon. <laughs> O bana laf söylüyor, ben laf söylüyorum. Sen renderine bak. Sen renderine bak. Video çekme bizim işimiz. Sayayım mı falan diyor. Biz hep hazırız. Biz yıllarımızı verdik. Kravatımızı bile değişmişiz biz. Evet. Neredeyiz? Gerçekten köklü sayılarda çok önemli bir yerdeyiz. Bana göre her şey önemli. Ben çok önemli dediğim bir öğretmenim bence. Önemsiz hiçbir yer yok. Gerçekten çok önemli. Şurası da bulur olmuş. Eden bulur gibi olmuş. <laughs> Eden bulur. Ettiğini çekersin derler. Ettiğini çekersin. Burada köklü sayıda eşlenik bölümündeyiz. Aslında daha önce çok kısa bahsetmiştim. Üçe böldüm eşleniği ben. Öyle tek seferde anlatmıyorum bak. Görüyor musun insanlığı? Birinci eşlenik bu. Payda köklü sayı bir ifade varsa ve bu dışarı çıkmıyorsa eğer e, biz o paydayı kökten kurtarmamız lazım. Eşleniğin temel mantığı bu. Payda da köklü sayı kalmaz. Matematikteki mantık kalmaz. Niye kalmaz? Neden kalmaz? Niçin kalmaz? Bilmiyorum. Ama kalmaz. Bu işin mantığı bu yani. Payda alt kısımda dışarı çıkmayan bir köklü ifade olamaz. Mesela kök iki kalmaz altta. Kök üç de kalmaz. Kök, kök yüz olabilir. Kök yüz on diye çıkıyor. Sorun yok. Altta dışarı çıkmayan bir kök varsa biz bu kökü kurtarmak için kendisiyle çarpıyoruz. Sayı dışarı çıkarsa seviyeye gidiyor. Ama hem payı çarpıyoruz hem paydayı çarpıyoruz. Kök x'in eşleniği kök x'tir. Şunu ben vermiştim. Bir kök sayıyı kendisiyle çarparsanız demiştim. Sayı kök dışına çıkar. Yani kök x çarpı kök x x'e eşittir. Bunu hatırlayın. Kök x çarpı kök x x'e eşittir demiştik. Evet, burada örnek vermişim. Demişim ki üç bölü kök iki. Neyle çarptık? Kök iki ile hem payı hem paydayı çarpıyoruz. üç kök iki bölü iki olmuş oldu. Altta bak kök iki ile kökün çarpımı iki. Yukarıda üç çarpı kök iki kalır. Burada ne yapacağız? üç çarpı kök iki bölü kök altı. Bunu şöyle de yapabilirsin istersen. Şunu. Bu doğru, yanlış değil. Şu da doğru burada. üç çarpı kök iki durur. Altta kök altı istersen açabilirsin önce. Kök iki çarpı kök altı diye açarsın mesela. Olur yani. Bunlar gider. Ne olur? Uydurmaya ne diyorum? Bu kadar uydurulur ya. Kök iki, kök altıyı kök iki çarpı kök altıdan tek Türk benim ha. Kök iki çarpı kök üç yapar. Bunlar gider. Ne kalır? üç bölü kök üç. İşte bu üç bölü kök üç kısmı karşına çıkarsa bu kısım bizim için bir yerde bastı. Şok şok şok. Ne bölümüymüş? Şok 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 bölümü. üç bölü kök üçün cevabı kök üçtür. Bununla biz uğraşmayız. iki bölü kök iki kök ikidir. Görünce şok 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 diyeceğim. Bak burayı kök üçle çarpıyorum. Uğraşma, şu ara işlem gereksiz bir işlem. Çarptım, ne oldu? üç çarpı kök üç bölü üç olur. üçler gider. Cevap ne kalır? Kök üç kalır. Bak işte şu ara işlemi yazdım. üç bölü kök üç kök üç. Bu şok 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 bölümüymüş. Neymiş? Mesela A bölü kök A. Neye eşitmiş yani? Kök A'ya. Ve bu bölüm neydi bizim için? Söyle. Şok, şok, şok.
Bunu görünce şok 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 diyeceğiz. Anlaştık mı? Bak burası önemli. Pratik olsun diye konuş. Aklımızda kalsın. Birinci eşlenik bu. İkinci eşlenikte ne olacak? İki kök olacak payda. Üçüncü eşlenik biri kök biri köksüz olacak. Onların hepsini anlatacağız. Önce buradan bir başlayalım. Payda da dışarı çıkmayan bir kök ne yapmaz? Olmaz. Payda kısmında tekrar dışarı çıkmayan bir kök olmaz. İki iki soru çözeceğim ama şunu duyalım. Nasıl duracağım? Nasıl durayım ben bunu görüp? Soru, şok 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 sorusu çıkmış burada. Ben duramam ki onu. Evet, burada kök beşte ne yapıyorum? Çarpıyorum ifadeyi. Değil mi? Önce mesela düzenlemem gereken bir şey var da düzenliyorum ha. Burada gerekli düzenlemem gereken bir şey yok. Ne oluyor orası? üç çarpı kök beş bölü kök beş kök beş beş gelir. Şıklarda bu olur. Bu olmaz. Sen soruyu çözersin mesela, bunu bulursun ama şıklarda bu olur. Anlaşıldı mı? üç kök beş bölü beş olur. Devam ediyorum. bir bölü kök iki neyle çarpıyoruz? Kök iki ile çarpıyoruz. Hem payı çarpıyoruz hem paydayı çarpıyoruz. Ne oluyor yani? Kök iki bölü kaç geliyor? iki gelmiş oluyor. Bunu öğrenelim şimdi. Bu sorunun bir yerlerinde olur mesela. Soru bir şekilde devam eder. Artı bir bölü kök iki der. Onu yaparız. Anlaşıldı? Bunu böyle bir öğrenelim önce yani. Buradayız. on bölü kök on. Ne bu? Şok şok şok. Bak burası çok önemli bak bu. Şok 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 bölümü on bölü kök on kök ona eşittir. Bak bir kere daha işlemini yapacağım. Sonra artık yapmayacağım. Bunu görünce kök on yazacağım. Hocam kök on nereden geldi sorusundan maruz kalmak istemiyorum. Bak ben bunu Selim'e soracağım. Selim'cim burayı izlemek zorundasın. Kusura bakma. <laughs> on bölü kök on neye eşitmiş? Kök ona. beş bölü kök beş kök beşe. Ben Selim'e soracağım. Şok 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 diyeceğim. Selim bana cevap verecek. Anlaştık mı? Yani burayı öğrenmek zorundayız. Selim bile öğrenmek zorunda burayı. Yapacak bir şey yok yani. Her ne kadar istemese de bunu ama öğrenmek zorunda ya. İkisi bulan y'yi de bulur meselesiymiş. Şimdi burada ne yapalım? İstersen biraz işlem de yapabilirsin. Mesela sekiz bölü altı. sekiz altıya sadeleşen bir sayı. ikiye bölersen dört gelir, ikiye bölersen üç gelir. Ha, bir anlamı yok çok fazla ama dört bölü ne burası? üç çarpı kök iki. Bizim bunu ne yapmamız lazım? Şu kök ikiden kurtulmamız lazım. Arkadaşlar buradaki üçten kurtulmamıza gerek yok. Biz buradaki kök ikiden kurtulmaya çalışıyoruz payda kısmındaki. üçten niye kurtulalım biz yani? Ne yapacağız o zaman? Bizim buraya kök iki ile çarpmamız lazım şöyle. Ne oluyor yani çarptığımız zaman? Evet dört çarpı kök iki bölü üç duruyor çarpı kök kökü iki yaptı. Burada bir sadeleşme görüyorum. dört ile iki sadeleşir. iki gelir. Yani cevabımız ne çıkar o zaman? iki çarpı kök iki bölü üç çıkmış olur. Anlaşıldı mı? Evet, eşlenin temel mantığı bu. Paydayı kökten kurtarmak. O kök gerekirse paya gider. Ama payda kısmında kalmaması gerekir. Tamam. Yeter. Şöyle dursun. Devam ediyoruz. Ne yapacağız? İşte bak burada mesela şuradan, şu kök altıdan kurtulacağız yani. Tamam mı? Oradaki ikiden kurtulmak zorunda değil. İki zaten sabit bir sayı. Çarpım durumunda o ikinin eşleniği olmaz. Artı olursa eşlenik olur. Mesela göreceksin, üçüncü adımda göreceksin burada. bir bölü iki artı kök üç olsa bu farklı bir şey.
Bununla bunu karıştırmayın. Bu iki çarpı kök altı. Anlaştık mı? Kök altı olsa pardon. iki artı kök altı olsa farklı bir şey. Bu iki çarpı kök altı. Orada ikinin eşleniği olmaz. Burada eşlenik de artı varsa arada başka bir durum var orada. Onunla onu karıştırmayın. Bir, bu neyle? Kök altı ile çarpmak yeterli. Şöyle. Ne oldu yani? Kök altı bölü iki çarpı kök altı kök altı. altı geldi. Hocam ikiyi niye kök altı çarpmıyoruz deme. Yakarım bak seni ha. Deme öyle bir şey. Çarpma var orada. Çarpmada dağılma özelliği kullanmıyoruz. Ne oldu o zaman cevap? Kök altı bölü kaç geldi? on iki gelmiş oldu. Tamam mıdır? Devam ediyoruz. iki bölü kök on sekiz. Bence direkt kök on sekize çarpmayalım. Çünkü kök on sekizde dışarı çıkabilen bir sayı. Kök on sekiz nasıl bir sayı? dokuz çarpı kaç? iki. dokuz dışarı çıkar. Ne olur yani? iki bölü üç çarpı kök iki olur. Hazır mısınız? Selim hazır mısın? Hazır mısın kardeşim? Evet. iki bölü kök iki çıktı. Ne bu? Şok şok şok. iki bölü kök iki ne kardeşim? iki bölü kök iki neye eşit? Kök ikiye eşit. Evet. Selim bir şok oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. O zaman burası ne? Kök iki bölü kaç geliyor? üç gelmiş oluyor. Anlaştık mı? Bak orada işlem yapmıyor. iki bölü kök ikide işlem yapmıyoruz ya. A bölü kök A kök A'ya şok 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 bölümü karşıma çıkıyor yani. yedi, alt lira yedinci sorudayız. yedi ve sekizde yapalım. İlk eşlememiz çok böyle bizi zorlayan bir eşlenik türü değil. Diğerleri zorlu anlamı çıkmasın yani. Bunu öğren, adım adım öğreniyoruz yani. Alt tarafı kök iki ile çarpmak yeterli yine. Ne oldu çarpınca? yedi çarpı kök iki bölü iki çarpı iki. Çünkü şu ikisinin çarpımı iki gelir. Düzenleme yaparsak cevap yedi tane kök iki bölü kaç gelmiş olur? dört gelmiş olur. Anlaşıldı mı? Böyle çok karmaşık bir durum yok yani. Şuradaki ikinin bir eşliği olmaz. Tekrar tekrar soruyor. Ama şu olsaydı soru yedi bölü iki artı kök iki olsa bu çok farklı bir şey. Burada eşlenik değişiyor. iki eksi kök iki ile çarpacağız. Onu göreceğiz. Şimdi değil. Tamam. Bununla bitirelim. on bölü on çarpı kök üç bölü kök beş. Bunu direkt kök beş ile çarpacağız. Çünkü sadeleşen bir durum yok. Ne oluyor o zaman? on çarpı, görün diye yazıyorum. Kök üç çarpı kök beş bölü kök beş ile kök beşin çarpımı beş gelir. Sadeleşme var mı yok mu diye bakıyoruz. Var. beşe bölersem kaç gelir? iki gelir. iki çarpı kök üç ile kök beşi çarparsanız cevap kaç gelir? Kök on beş gelmiş olur. Cevabımız iki çarpı kök on beştir. Anlaşıldı mı olay? Bak çok zor bir kısım değildi. Ama eşlenik konusuna yavaş yavaş girme açısından önemli bir kısımdı. Fit to size yapalım. Eşlenik konusuna girdik ve şok şok şokun nerede kullanacağını öğrendik. Şimdi ikinci eşleniğe geleceğiz. Payda kısmında iki tane kök olacak. Kök üç artı kök iki mesela. Kök üç eksi kök iki gibi arada eksi veya artı olacak. O zaman da tam zıttıyla çarpacağız. Birazdan görürüz. Önce sen burayı çözüyorsun. Sonra pekiştirme testini çözüyorsun. Sonra tekrar ne yapıyorsun? Yanıma giriyorsun. Ne diyoruz? Evde yalnız kalmayın. Fotokopi, fotokopi almayın. Ben de kalın. <laughs> Konuşalım. Fotokopilere sokmamamız lazım. Evet. Ama yok, önemli burası. O kadar emek veriyoruz. Evde yalnız kalmayın. Fotokopi almayın. Ben de kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.